Cennet arkadaşları, cennet dostları var ya, ne olmuş onlara? Fi şugulin. Onlar çok meşguldürler. Bakın ilginç bir ayet. Allah buyuruyor ki onlar cennete girmişler ama cennette çok meşguldürler. Allah bir meşguliyetten bahsediyor. Bu meşguliyetlerin en zevklisi ve en güzeli. Dünyadaki meşguliyetlere benzemez asla. Dünyadaki meşguliyetleri siz de bilirsiniz. İşte ev işleri kadınlar için, yok yemek yapacaksın, temizlik yapacaksın, işti, güçtü. Meşguliyetin sonu stres ya da yorgunluk. Veya erkekler açısından bakın, kazanacaksın, harcayacaksın, alışveriş yapacaksın, fabrikada olacaksın, okulda ders başı yapacaksın, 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 sonu ne? Sonu yorgunluk, sonu ya hastalık ya da stres. Dünyadaki meşguliyetler böyledir. Ama Allah buyuruyor ki fi şugulin, onlar meşguldür. Neyle bilir misiniz? Fakihun, onlar eğlenceyle meşguldür. Onlar zevkle, onlar keyifle meşguldürler. Dünyada bakıyoruz ki bir insanın her istediği olsa o insan zamanla her istediği olmasına rağmen yine sıkılır. Çünkü dünyadaki bütün nimetlerin bir doyum noktası vardır. Dünyada bir insan sarayda da yaşasa, malikanede de yaşasa, villaları da olsa, en güzel lüks araçlara da binse, bir eli yağda bir eli balda da olsa, istemediği kadar parası olsa, bilelim ki bunun bir doyum noktası vardır. Belli bir zamandan sonra insan ondan zevk alamayacaktır. Mesela 5-6 yaşında küçük bir çocuk düşünün. Bu çocuğa siz daha önce görmediği bir iki tane küçük oyuncak alsanız, çocuk hemen o andaki aşk ve heyecanla o hediyeleri alır, oyuncakları açar, keşfetmeye başlar. Ya bu oyuncak nasılmış, nasıl çalışıyormuş, şöyleymiş, böyleymiş, onunla meşgul olur, ona dalar gider. Siz onun yanında konuşursunuz, gülersiniz, hatta ona seslenirsiniz. Ama küçük bir çocuk o meşguliyete daldığı için sizi görmez ve duymaz. Ama 3-5 gün sonra artık doyum noktasına ulaşmıştır. Artık onun bir cazipliği kalmamıştır. Kaldırır oyuncağı bir köşeye atar. Biz insanlar olarak böyleyiz. Dünyada en rahat bir hayatı yaşasam bile bilelim ki doyum noktasına ulaştıktan sonra artık o sana lezzet vermeyecektir. Ama cennet öyle değil ki. Sayılamayacak kadar çok nimet ve devletler seni bekliyor. Orası adeta bir sürprizler diyarı. Nimetin biri gelecek, diğeri gidecek. Ama orada doyum noktası diye bir şey de olmayacak. Doyamayacaksınız Allah'ın o sürprizler diyarında.